Arkadaşlar şimdi biri geldik. Şimdi onun videosunu açacağız ama iki çok zor yani. Direkt ben bundan gidiyor söyleyeyim. Direkt ben hiç karışmıyorlar. Ben bir diğer oynadım. Şarjım 2-1'di. Tamam 2-1'di. Sonra 6 oldu bitti. Yani ben oyunda bir hiç bilmiyorum söyleyeyim arkadaşlar. Önce ben birazcık korkuyorum da. Yine biraz. Ha! Çok mu? Bak. Bak Bunny. Piu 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 piu. Bunny yüzünden. Ay Bunny mi öldürdü? Hayır. Ayıcık. Puh. Ayıcık mı öldürdü? Kim öldürdü? Ödüm patladı. Bunlar burada, bunlar burada, bunlar. Biz yu'yuz. Ama bunlar çok uzakta. Bence gelmemeleri. Bak buradan buna bak. Şimdi bunlar burada ya. Buraya geliyorlar. Sonra bu Bunny şuraya geliyor. Sonra Foxy buradan çıkıyor, buradan koşuyor. Bak buradan görüyor musun? Şuradan tünellerde pıyu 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 geliyorlar. Öyle bu. Ama birazcık yandık. Ben buraya kameraya bakmadım. Aslında ne? Buna Bunny kafana vururum. Bak. Cik cik. Oradaki bak oraya gitti oraya. Oraya gitti Freddy. Tamam. Baba mı? Sen. Nasıl kapanıyor? Telefon hadi. Hadi gel. Hadi. Şunu bir konuş. Daha bir dakika oldu saniyemiz. Videodan anlıyoruz zaten. Bak 1,5 dakika oldu aynen. Ya bir dakikada bu artıyor galiba. Bir iki dakika olsun video. Göreceğiz zaten. Bak Foxy senin kafada bu. Sonra. Bak kanka. Bu cik cik fotoğrafı çekmişler. Ama buradan çok saçma. Şunlar neden buradan? Ama bir ses duydum. Mutfakta ses kasalım. Yok. 2 dakika oldu. 2 dakika oldu kanka. 3 olacak. Biz 3 olacak dedim. Bak Fox ya hareket etme. Oğlum var ya. Ne oldu ne? Neden burada ışık kesildi? Aslan ne? Ama kamerada kamerası. Bir şey var görüyor musunuz? Ono. Hareket etmiş. Bak orada bak bak. Ne bakıyorsun? Oğlum bakma bana öyle. Lan, bakma bana öyle. Fox hareket etmemiş akıllı. Bak baba nasıl ya? Adama bak be. Hemen çık gir. Bir şey yok.
Annesi. Hepsini kapat. Hepsini kapat abi. Görene kadar açık. Değil mi gidiyor? Ama benim çok korkuyorum. Aynen. Arkadaşlar ölelim valla. Valla ölelim. Baba baba. Gidelim. Gidelim arkadaşlar. Gidelim, çok korkuyorum. O ben çok korkuyorum. Ana. Hemen burada kalalım. Hadi at olsun. Dur. Bir tanesi buradan çıkacak. Foxy bakalım. Foxy orada. Ana. Ana. Aa. Bak. Ben bakmayacağım. İyi geceler. Arkadaşlar bu videomuz da sona geldi. Arkadaşlar ben bunu yenemem. Ben oyunu hiç bilmiyorum. Ben oyunu bir damla bile bilmiyorum. Yani ben oyunu bilmiyorum. Ben vallahi bilmiyorum. Ben gideceğiz. Bak gideceğiz. Bak bu oyunu arkadaşlarımla çekmeliyim. Ben bir kelime bilmiyorum. Bir kelime bilmiyorum oyunda ya. Baba baba görüyor musun? <laughs> Vallahi diyorum oyun çok zor yani. Oyunu nasıl bitirebiliriz? Aslında ben bitirdim ama çok zor yani. Nasıl bitirebiliriz? Hadi gidelim de bir dakika. Ve oğlum var ya çok zor. Ben arkadaşımla çekeceğim. Bir arkadaşımla gideceğim. Çıkarız. Ömer Deniz olabilir. Uygar olabilir. Oğuz olabilir. Keremler İzmir'de. Onunla bir gün gideceğiz ya da. Ya da onlarla çekeriz belki. Ama like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Abone olursanız ben bunu bitirene kadar çekeceğim. Merak etmeyin. Ben bunu bitirene kadar çekeceğim. Söyleyeyim. Bitirene kadar. Nasıl biliyor musun? Yenileceğiz ya. Video böyle uzayacağız uzayacağız. O video atmayacağım. O zaman onunla ben çalışacağım. Merak etmeyin. Ama bu videoya kaç like gelsin? Hadi atın siz. Abone de atın. Hadi bay bay. İyi. Hadi görüşürüz. Hadi bay bay. Oğlum hadi. Bak like da alın. Abone abone. Hiç abone olmuyorsun. 2 abonem var. Hadi bay bay. Bunu